Aşiretimiz Pilvankli.
Evet.
Benim babamın ismi Hasan. Dedemin ismi İsmail. Fakat ben babamı da doğru dürüst görmedim. Babam öldüğü zaman hayal gibi hatırıma geliyor. Yetim kaldık.
Siz daha gelmeden önce
Ondan sonra da Cenab-ı Allah işte yardım etti. Sonunda yurt dışına gittim. 13 sene de yurt dışında kaldım. Gemiye girdim.
Yok yok, bir şey olmaz.
Selam.
Ama o
Sonra.
Ayakta
gemide gördüğüm çile Cenab-ı Allah kimseye göstermez.
Gel.
Bizi gemiye koydular, gemide kaldık. Epey bir zaman, bir seneden fazla gemide kaldım. Fakat Amerika'yı görmedim. İngiltere'sini, Hollanda'yı, o bölgelerin hepsini gördüm.
Peki gemide ne iş yaptın Süleyman abi?
Bu gemide işte gemi mesela bir afana gidiyor. Sen o tahtaları, o kapakları üzerinde kaldırıyorsun. Mesela eşya varsa içinde boş atıyorlar. Veyahut yük alır, doldurur.
Evet.
Biz tekrar üstünü kapatıyoruz. Bu şehirden o bir şehire gider. İşimiz buydu. Neler vardı neler.
38'e hele bir anlat. Nasıl oldu? Asker ilk defa nasıl geldi? Siz ne yaptınız?
Kurban 38 işte derim ya bu kadar ki hatırıma geliyor. Benim bahçem köyde biraz uzaktı, bu yukarıdadır. Ben aşağıda söğütler vardı, yanındaydım. O asker yukarıda geliyordu, köye doğru, bu tarafa doğru.
Ağzuni'ye geliyordu değil mi?
He.
Hı.
Abi o zaman biri sordu, dedi, bu yol nereye gidiyor? Dedim bu yol köye gidiyor. Yani Türkçeyi bilirdim.
Evet. Türkçeyi nerede öğrendin?
İşte kendi kendimize.
Okula gittin mi?
Yok. Kanun çıkmıştı. Bizim köyde biri vardı. Onun da ismi Süleyman, benim de. Onun da babasının ismi Hasan, benim de. Meğer ki onda silah istiyorlar. Bir bekçi vardı. Hadi Paşa diyorlardı. Şimdi o Turabi Özgür var ha.
Turabi Özgür Beydami köyünde oturuyor. Tek evi.
He.
Ahır mahırı var.
O da bekçiydi. Beni aldı Noya'ya götürdü. Karakola.
Evet.
Noya'ya götürdü. Gittik ki babam bir boş bir ev var, ahır yani. Ki milleti toplamış doldurmuşlar. İşte bu amcam da benden önce götürmüşlerdi oraya. Neyse işte bu gece burada kaldık. Sabahleyin oldu. O bir kısmını topladılar. O Ulupınar köyü var.
Evet.
Ulupınar'ın dibine götürdüler ki kırarlar. O bir asker çıktı. Şapkasını salladı.
Dedi millete azap etmeyin. Fevzi Çakmak dedi gelmiş Hozat'a. Af vermiş. Yani millete bir şey etmeyin. O zaman o ona çağırdı, o ona çağırdı. Millete hiçbir şey etmeden milleti serbest bıraktılar. Ben onu hatırlıyorum. Fakat yani o askerler beni dögeler, sögeler. Böyle bir şey yoktu ben görmedim.
Bu Ağzunük'ten öldürülen oldu mu?
Ağzunük'te bu kösörler vardı.
Burada var var, iki tane var.
Onları kökten götürdüler, kırdılar.
Onlar bey miydi?
Ağadılar ha.
Ağaydılar.
Ha.
Onlar Kırmanç mıydı yoksa Sünni miydi?
Yok, kırmıştı baba.
Kırmançtı.
Ne sünnet?
Bizim millettendi.
Bizim millete değil. Asılları da bu Şadi aşireti var Mazgirt tarafında.
Hmm.
O Şadi aşiretindeydiler. Fakat bu dere reisinde aşağı yukarı her köyde de arazisi vardı, şeyleri vardı.
İki kişiyi mi kırdılar bu köyden?
Evle götürdüler, çalar çocukla.
Ha, tamam. Peki nerede götürüp vurdular?
Götürdüler bu Xoza tarafında Yin köyü var.
Evet.
Götürdüler orada kırdılar.
İnderesinde.
Ha.
Kibram şeyi de öldürmüşlerdi ya Kadir'in dedesini.
Ha bir de o. Bizim köylü yine bir tane var.
Çok var ya. Sayı olarak ver ha.
Onun adı neydi?
Onu da götür. He?
Adı neydi?
Hasan Zengin. Hasan Zengin.
Hasan ve Ali Halife demişler.
Evet.
O zaman soy isim yoktu.
Tabii tabii tabii.
Sonunda işte isim.
O beylerin adı neydi? Öldürdüler, iki bey vardı ya.
Onlar da o ağanın da ismi Süleyman Ağa'ydı.
Ağa yani.
Bir sürü çalar çocuğu vardı. Oğlu vardı Zeynel Ağa isminde. İşte götürdüler.
Yani.
Bu tarafta bir asker geliyor. Ula ula der. Hala gel bu hikmete bak. Sabri Hatun da kendini ölüme vermiş ha. Yara da olmuş ya. Demiş hala bu çocuğa bak. Hiçbir şey tokanmamış. O bir süngü çocuğun gözüne vuruyor. Süngünün ucuna takıyor. Te fırlatıp şuraya bakıyor. İşte o da
Selvi Hatun ne oluyor? Kurtuluyor mu?
he?
Kurtuluyor mu Selvi Hanım?
İşte Sevli Hatun o yaralarla artık yani asker çekildikten sonra Harran koşan geliyor işte bu köyde bu yukarıki evde. O da korkuda kimse bakmıyordu. Yani götürürler meşede bakarlar yaraları sağaldılar. Sonra Süleyman Ağa kendisi de kurtuluyor. Bunları te bu tarafta Rabat diye bir köy var. Orada bir mağara varmış. O mağaraya gidip saklanıyorlar.
İşte o Savlı Hatun da o yaralarla oraya gidiyor işte. Kurtuluyorlar. Ha, Şan Ağa'nın üzerinde
O Şan Ağa zaten şey başkanım da biliyor.
O öldürdüler.
eve kardeşi
Ha, o var her tarafta
Ha.
Hıdır varmış.
o.
Eve kardeşiymiş. O çeşmede ben su içmişim. Şanı filardı yani dağdaymış. Gitmiş o çeşmede su içmiş. O eve kardeşi gidiyor. Orada vuruyor. İşte onun üzerinde türkü çıkarmışlardı. Ben o türküyü dinledim. Bir Berk gelmişti. O söylüyordu. Macacıke ma mena piyalito. Yani üvey kardeşi onu vurmak istiyor. Diyor o da şey yapmış. Fakat namussuz onu vuruyor.
Yalvarıyor.
Kafasını da kesiyor. Bir torbaya koy. Kumandanın yanına götürür Hozat'a. Yine Hozatlar anlatıyorlar diyor. Bir bakıyorlar ki odur geliyor. Torbada kan akıyor. O kumandanın kapısını bekleyen kumandanım diyor bir adam budur. Geldi torba omuzundadır. Kan akıyor. Der hele şey yapın gelsin. Götürür o kumandanın o kafayı kumandanın masasına indiriyor. O zaten biri anlatıyordu. O kumandan bakmış sağa soluna, yüzünü çevirmiş ona bakmış. Hey demiş kafir adam, sen bu baş kesmeyi nerede öğrendin? Ona demiş o. O yavarını çağırıyor. Bunu götürün bir ekmek atın olsun geçsin. Götürürler. Bir miktar para verir yani bir kefet. Şanının başını götürmüş diye. O da parasını cebine kur. O Bahtiyar'ın köyleri var. O Hoşan diye bir köy var. Yolun kenarında.
Uzun dal diye geçiyor şimdi.
O biri tarafında da bir mezara var, Mıstıkan diyorlar. O araya gidiyor ki Pakra'ya gide. Önüne geçiyorlar. Geber diyorlar. O parayı da cebinde çıkarıyorlar. Ağzına koyuyorlar. Sonra kumandanın haberi oluyor. Kumandan gidiyor bakıyor. Ya demiş bu paraya yazık değil. Yine o Bahtiyarlar konuşuyor ya. Bu paraya yazık değildir siz bu mikropun ağzına koydunuz. Dolduracağız ağzına.
Burada Ermeniler yaşadı mı? Bu köyde Ermeni var mıydı?
Valla bizim zamanımızda bir tane demirci vardı. Fakat o da daha eskilerden değil. Daha önce eskilerde varmış yokmuş onu bilmiyorum. İşte bizim gördüğümüz bir tane vardı burada dükkan açmıştı. Demircilik ediyordu.
Başka dükkan var mıydı onun dükkanından başka?
Yok, yok idi. Sadece oydu. İşte o ismi de şeydi.
Anahtar o.
Anatara.
Ha.
İsmi neydi?
Anahtar diyorlarmış.
Anatar.
Anatar.
Ha, anatar diyorlar.
He.
İstanbul'a gel.
Şişman böyle şey bir.
Görmedik, duymuşuz yani burada demirçilik yapıyormuş.
No, ben iyi gördüm. İyi konuştuk. İki tane oğlu vardı. Birisinin büyüğün ismi Giragos idi. O küçükün o ismi de Daniel idi. Biz bunları iyice gördük.
Sen Ermenice biliyor musun?
Yok.
Bunlar Ermenice biliyordu tabi.
Onlar birbirlerle Ermenice konuşuyorlardı. Bu tarafta Merko köyü var. O Merko'da da vardı. Agu isminde biri varmış. Çok da zenginmiş. Bunların hınamileri vardı. Geliyorlardı beraber Ermenice konuşuyorlardı. Fakat diğer milletle Türkçe konuşuyorlardı.
Onlar nedir? O kuşlara ne diyorlardı eskiden?
Tavus kuşu.
Bilmiyorum, tavuk kuşu mu diyor, zümrüt kuşu mu diyorlardı.
Tazi değil mi tazi? Tavus kuşu, tavus kuşu.
Süleyman derler ya.
Zümrüt Anka diye bir kuş var ama.
Ha, ha, zümrüt.
İşte budur.
Varmış.
O
Kimisi bir tane bu.